Merhaba arkadaşlar. Bugün potansiyometre ile ampul yaktım. Böyle parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Burada kabloları göstereyim. Bu en sağdaki eksiye bağlıyoruz. En soldakini artıya. Ortadakini de analog pinden A0'a bağlıyoruz. Sonra direnci takıyoruz buraya. Dirençle aynı hizada şey takıyoruz. 9 RF'ten. Sonra yine dirençle aynı hizada ampul takıyoruz. Bu diğer tarafını, kısa tarafını eksiye takıyoruz. Bu eksiye bakayım. GND'yi eksiye bağlıyoruz. 5 volt artıya. Burada kodları var arkadaşlar. Şuradan A09. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.